İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört GIKDER Haber Bülteni. Guardian gazetesinin haberine göre İngiltere'ye sığınma talebinde bulunan yüzlerce sığınmacı hapis cezasına çarptırılıyor. Oxford Üniversitesi'nde Kriminoloji Merkezi ve Sınır Kriminolojisi uzmanlarının yayımladığı Burada Adalet Diye Bir Şey Yok isimli rapor sadece bir yılda iki yüz elli üç kişinin cezaya çarptırıldığını ortaya koydu. Yargılananlar arasında İngiltere'ye gelen botları süren sığınmacıların yanı sıra İngiltere'de vize başvurusu yapmış ancak daha önceden göç etmiş kişiler de bulunuyor. İzmir ve İstanbul'da bugün sabah saatlerinde gerçekleşen ev baskınlarında çok sayıda sosyalist gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında S K M sözcüleri, S P P M üyeleri ve partizan okurları yer alıyor. Gözaltı saldırısı sırasında kimi evlerde işkence de uygulandı. Operasyonlara tepki için Londra'da yarın çok sayıda kurumun katılımıyla basın açıklaması yapılacak. Eylem saat on sekiz otuzda Wood Green Kütüphanesi önünde gerçekleştirilecek. İsrail ordusunun yüz kırk dört gündür saldırılarını sürdürdüğü Gazze şeridinde can kaybı yirmi dokuz bin sekiz yüz yetmiş sekize yükseldi. Öte yandan Birleşmiş Milletler raporları Gazze'nin kuzeyinde açlıktan ölüm riskinin ve çocuklarını doyurmak için mücadele eden ailelerin sayısının da arttığını ortaya koydu. Öte yandan İsrail'e dönük tepkiler de sürüyor. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları nedeniyle Venedik Bienalinden çıkarılması amacıyla başlatılan imza kampanyasına dünya çapında sekiz binden fazla sanatçı, küratör ve yazar destek verdi. İngiltere'de üç erkek bir İslami eğitim merkezine üç boyutlu yazıcıda ürettikleri silahla neonazi saldırısı planlamaktan suçlu bulundu. Herhangi bir savunmanın yapılmadığı mahkemede sanıkların on beş Mart'ta yapılacak duruşmaya kadar tutuklu yargılanması kararı çıktı. Sanıkların terör eylemine hazırlık için askeri eğitim ve silahlar konusunda tavsiyeler veren bir Telegram mesajlaşma uygulaması grubunda aktif olduğu iddia ediliyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.